Başak erkeğiyle işte zor bir erkek daha. Ee, sakın onun böyle sakin, çok yumuşak, e, çok geri planda kalan, e, ürkek, çekingen, hani sıkılgan, utangaç haline kanmayın. O böyle soğuk ve mesafeli durur. E, sesinde bir kuruluk vardır. E, çok kolay dost olmaz, arkadaş olmaz. Hep bir dur bakalım der. E, arkasını göre, gözler. Ancak emin olduktan sonra, siz biraz tanıdıktan sonra aradaki o e, görünmez sert duvarı kaldırır. Onun içindeki o e, espritüel kişiliği açığa çıkarır. E, o zaman anlarsınız ki çok içsel birisi. Ama o ana kadar, o güven duyma anına kadar o soğuk, katı, planlı, hesaplı görüntüsü sizi yanıltır, sizi uzaklaştırabilir de. Dolayısıyla Başak burçları da zor evlenebilirler. Hele ileriki yaşlarda bu daha da zorlaşabilir. Çünkü mükemmelliyetçidir. Hep en iyiyi arar, hep en güzeli arar. Dolayısıyla da eş bulmakta da zorlanır. Onlar da bekar, müzmin bekarlar arasında sayılan birinci sıradaki burçlardandır. Para hesabını iyi yapar, bütçesini iyi yapar. Çünkü gözden hiçbir şey kaçırmaz. Küçük ayrıntılar dahi onun için önemlidir. Planlıdır, programlıdır, titizdir, temizdir, düzenlidir. Eğer onun bu eleştirilerine katlanabilirseniz Başak Burcu'yla birlikte olmayı size tavsiye edeceğim.